Parçada çocuklukla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenmemiştir? Birçok sorunun çocukluk dönemiyle ilgili olduğu söylenmiştir. Pek çok yara ve ödülleri yine kısa fakat engebeli yolda deneyimliyoruz ifadesi A seçeneğiyle ilgili. İnsan karakterinin oluşumunda etkili olduğu söylenmiştir. Karakteri meydana getirecek ifadesinden bunu anlayabiliriz. Yazarların konu edindiği bir dönemdir diyebiliriz. Yazarlar hemen hepsi çocukluğun tökezlemeye elverişli yollarında ilerlemeyi deniyor ifadesinde bu belli olmuş ve bu döneme ait anılar yaşamın tüm döneminde etkilidir ifadesi var. Çocukluk dönemine ait hatıralar bir ömür taşımak zorunda kaldığımız yükler içinde en kıymetlilerden oluyor ifadesi var. E seçeneğiyle ilişkilendirebileceğimiz ancak edebiyatta en çok işlenen dönem olduğuna dair bir ifade bu parçada geçmiyor. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Parçada düşüncelerini belirten yazarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanatçılarla ilişki kurabilmektedir diyebiliriz. Yaşamlarına tanıklık ettiğim sanatçılar ifadesi var. Yazma eyleminden haz almaktadır diyebiliriz. Anlatmayı seviyorum, beceriyorum ifadesi var. Yaşam öyküsü türünde eser veren bir yazar mıdır? Evet, biyografi açısından yazmak istedim ifadesi bunu kanıtlar. Biyografi yaşam öyküsüdür. Kendi yaşamındaki kimi zorlukları başkalarının yaşamını anlatırken dile getirmiş midir? Evet, bunu da söyleyebiliriz. Yazarın yaşamlarını anlatırken kendi hayatımdan kırıntılar koymak gibi ifadeler bunu kanıtlıyor. Nitekim birçok sıkıntısında bu ifadeden önce dile getirmiş. Ancak sadece bir edebi türden zevk aldığına dair bir ifade parçada geçmiyor. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle C seçeneğidir. Parçada yazarın öne çıkardığı temel kavramlar aşağıdakilerden hangisidir? Dikkatlice baktığımız zaman geleceğe kalmaktan söz edildiğini görüyoruz. Daha çok tüm insanlığı ilgilendiren temalara yönelik şiirlerden de söz ediliyor. Geleceğe kalmak yani günü aşmak demektir. Kalıcılık kavramıyla özdeşleştirilebilir. Tüm insanlığı ilgilendirmek ise, bütün toplumları ilgilendirmek ise evrensellik olarak açıklanabilir. Dolayısıyla burada öne çıkarılan kavramlardan birincisi kalıcılıktır, İkincisi ise evrenselliktir. Bunu da E seçeneğinde görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Parçadan Ernest Hemingway ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kalıcılığı yakalayan bir sanatçı olduğuna ulaşılabilir. Kendinden sonrakileri etkilemiş, iz bırakmış ifadeleri kalıcılıkla ilişkilendirilir.
Yaşamının sinemacıların ilgisini çektiğine ulaşabiliriz. Sinemacılar için bu özgün edebiyat figürünü beyaz perdeye yansıtmak zordu deniliyor. Burada sinemacıların yazara ilgi gösterdiğini anlayabiliriz. Kişiliğinin benzersiz olduğuna ulaşabiliriz. Çünkü özgün ifadesi var, orijinal bir karakter ifadesi var. Dolayısıyla burada benzersizlik vurgusu yapılıyor. Yaşamında serüvenler yaşadığına ulaşabiliriz. Çünkü maceralı yaşam ifadesi bunu bize kanıtlıyor. Ancak eserlerinde güncel sorunlara değindiğine dair bir ifade bu parçada geçmiyor. Buna ulaşamayız. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle B seçeneğidir. Düşüncelerini böyle dile getiren biri hangisini söyleyebilir? Düşüncelerini nasıl dile getirdiğine bakalım parçanın yazarının. Burada hıza yönlendiriyor bizi denmiş işleyiş. Sürekli bir hız yakınması söz konusu. Dikkatlice baktığımız zaman bu hız yenilik zorlaması bir zamansal bozulmaya dönüşüyor. Bir zamansal bozulma ortaya çıkmıyor mu sorusuyla parça tamamlanıyor. Burada dikkatlice baktığımız zaman yeni bir deneyim sorgulanmamalıdır ifadesi var. Doğru cevap olamaz. C seçeneğinde değerlerden söz ediliyor. Doğru cevap olamaz. D seçeneğinde hiçbir şeye hiçbir zaman saplanmamalıyız ifadesi var. E seçeneğinde her şey bir üründür ve tüketilmelidir deniyor. Bunlar tam olarak parçayla aynı doğrultuda ifadeler değil. Hızlandırılmış bir zamanın içinde zaman kavramını yitirmiş gibi yaşıyoruz denmiş A seçeneğinde. Burada hız vurgusu yapılıyor. Parçanın sonunda zamansal bozulmadan söz ediliyor. Dolayısıyla parçanın yazarı A seçeneğindeki ifadeyi söyleyebilir. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle A seçeneğidir. Bu düşüncelere sahip bir yazar hangisini söyleyebilir? Parçanın yazarının bir temennisi, bir isteği var. Bir durumun gerekli olduğunu bize söylüyor. Nedir gerekli olan durum? Ortaya konan verimler, ürünler toplumsal olandan kopuk olmamalı. Topluma yakın olmanın en çok yakıştığı alan şiirdir. Toplumcu şiirler günümüze dek uzanıyor. Ortaya konan dizeler toplumsaldan uzak. Bu doğru bir şey değil diyerek desteklemesem ifadesiyle de parça sürdürülüyor. A seçeneğinde sadece şiir toplumu yansıtır dendiği için doğru cevap olamaz. B seçeneğinde toplumu anlatmak zorunda değil dendiği için doğru cevap olamaz. D seçeneğinde günümüz şairleri deniyor. Oysa geçmişten de söz edildiğini görüyoruz parçada. Doğru cevap olamaz. E seçeneğinde sosyal medya vurgusu var. Bu da doğru cevap olamaz. C seçeneğine dönelim. Bir sanatçı içinde yaşadığı sosyal çevreyi eserlerine yansıtmak zorundadır denmiş. Bu parçamızın başındaki ifadelerle de örtüşen bir ifade. Dolayısıyla parçadaki gibi düşünen bir yazar C seçeneğindeki düşünceyi dile getirebilir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Böyle düşünen yazar hangisine sahip olamaz? İnsanın acısını insan alır diyebiliriz. Çünkü burada bir paylaşım vurgusu var. Sevinçler paylaşılınca büyür, acılar azalır diyebiliriz. Paylaşım insani bir durumdur diyebiliriz. Burada bu ifadeyi görüyoruz. İçini anlat, başkasının içine gir, o zaman hayat anlamlı olur diyebiliriz. Çünkü burada yine bir paylaşım vurgusu yapılmış gördüğümüz gibi. Aynı şekilde E seçeneğinde şu ifade var. Dikkatlice inceleyelim. Yeni bir yere vardığımızda en büyük arzusu çoğumuzun orayı tanıma isteğidir deniyor. Evet, alıcı gözüyle çevremize bakarız. İnsanlara dikkat kesiliriz ifadelerinden de tanıma isteği anlaşılabilir. Ancak D seçeneğinde şöyle deniyor. Başkalarının yaşamlarıyla ilgilenmek mutluluk getirmez deniyor. Parçada tam tersi ifade var. İşaretlemiş olduğumuz bu bölümde paylaşılınca mutluluklar büyür deniyor. D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Parçaya göre bir yetişkinden çocuklara karşı hangisi beklenmez deniyor. İlk cümle önemli. Sıkıntılı olduğum zamanlarda çocuklara değil çocuk kitaplarına yönelirim denmiş. E seçeneğine bakıyoruz. Zor anlar yaşadığında çocuklarla ilgilenmek denmiş. Bu ifadeyle E seçeneği çelişmekte. Diğer durumları parçada bulabiliyoruz. Demek ki ilk cümleyle çeliştiği için bir yetişkinden bu durum beklenmez. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.